Kocaeli'de sahipsiz sokak köpekleri çokça gündeme geliyor. Hem saldırıları hem bulaştırdıkları hastalıklarla halkı büyük paniğe sürüklüyor. Konuyla ilgili Kocaeli Veteriner Hekimler Odası Başkanı Mehmet Bostancı TV41'e özel açıklamalarda bulundu.
Burada son hayvanlar koruma yasasına değinecek olursak birçok eksiği bulunuyor. Şu an uygulayabileceğimiz yöntemlerin birçoğunda o yasa gereği uygulayamayacağız. Şu an yani ne söylesek boş kalacak. Öncelikle yasanın değişmesi gerekir. O yasaya bazı şeyler eklenmesi lazım. Ona göre çözüm yollarını aramamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> hep söylerim, daha önceden de söyledim. Önceki yıllarda gelin senkronize kısırlaştırma yapalım. Gelin kliniklerimizden destek alın. Belediye ile beraber bir çalışma yürütelim. Senkronize kısırlaşma çalışmalarıyla üremeyi durduralım dedik. Ama maalesef biz bunu Kocaeli'de başaramadık. Yani yaklaşık belediyenin yapmış olduğu yıllık 10-13 bin arasında bir kısırlaştırma sayısı var. Bu sayıyı arttırabilseydik kliniklerimizde yaparak üreme sayısını azaltmış olurduk. Şu saatten sonra kısırlaştırma konuşmanın bir anlamı yok. Artık ne kadar kısırlaştırırsak kısırlaştıralım çözüm olmayacaktır. Şu an başka çözüm yollarını düşünmeliyiz. Ötenazi diyoruz biz ona. Avrupa'nın birçok ülkesinde de ötenazi uygulanabiliyor. Tabii ama oralarda şöyle bir gerçek var. Hayvan sayısını artık zamanla bu noktaya gelmeden çözmüşler onlar. Ve sahiplenilmediği takdirde ötenazi işlemini işte bir hafta içerisinde sahiplenilmezse ötenazi işlemiyle hayvanın ömrüne son verebiliyorlar. Şimdi bu Türkiye'de uygulanabilir mi? Şu an aşamada uygulanması biraz zor gözüküyor. Yani bir veteriner hekim olarak da bunu %100 hani ötenazi gereklidir diyemem. Eğer ki hayvanın hastalık durumu söz konusuysa, acı çekiyorsa, gerçekten iyileştirilemeyecek bir durumu söz konusuysa elbette ki ötenazi uygulanabilir. Ama siz sağlıklı bir hayvana bunu uygulayamazsınız. Ne yaparsınız sağlıklı hayvana? Mizacı farklı olan bir hayvana yaşam alanları oluşturursunuz. Bu yaşam alanlarında bu hayvanların ömrünü geçirmelerini sağlarsınız ve daha iyi koşullara bakmasını sağlarsınız. Şimdi bakıyorum köpeklere 20 ile 30'lu gruplar halinde bir kısmında uyuz var, bir kısmında farklı bir hastalık var. Birbirlerine bulaştırıyorlar. Hayvan refahı zaten yok. Şu an bakıyorum kış şartları geliyor. Hayvanlara bakıyorum sokakta, soğukta kendi hayatlarını ikame etmeye çalışıyorlar. Beslenme desek tam istediğimiz noktada gitmiyor. Çünkü ben bir veteriner hekimim. Hayvanın sağlığını düşündüğüm gibi refahını da düşünmem lazım. Aynı zamanda insan sağlığını da düşünmem lazım. Bu konuda bizim görüşümüz bu şekilde. Günden güne yetkililerden aldığımız bilgiye göre atıyorum geçen yıl yaşanan ekinokok vakaları bu yıl 3 kat artmış. Bunun sebebinin işte bizimle irtibata geçiyorlar. Bunların sebebinin işte sahipsiz hayvanlar olabilir mi diye. Tabii ki bunda büyük etmendir. Ve önümüzdeki günlerde bunlara bir çözüm bulunamazsa tabii ki bunların sayısı artacaktır. Çünkü 250'den fazla zoonoz hastalık var insanlara bulaşabilen. Bunlardan bir tanesi de kuduzluk ölüm. Yani Tedavisi olmayan fakat %100 öldürebilen bir hastalıktır kuduz hastalığı. Bu da önümüzdeki günlerde büyük problem oluşturacaktır.